Tamam kızlar sakin. Aa, ay ama korktunuz.
Ay, ay, ay Kadir'i görmüşler. Nesrin'i rehin almış.
Suzan Hanım ne diyorsunuz siz? Kadir Nesrin rehin mi almış? Ne alaka?
Yardımcı yönetmen de Selçuk'u gördüğünü söylüyor. Sen mi çağırdın baba?
Ne? Selçuk mu? Kızım Selçuk'u niye çağırayım ben ya?
Biliyorum niye çağırırsın da yani burada olması çok garip değil mi?
Bakın burada acayip şeyler dönüyor. Kızım hoca nerede?
Bilmiyorum, görmedim.
Asya yani gittikçe karışıyor ortalık. Kaos büyüyor yani.
Evet. Sapık içeride ve birine bir şey yapmadan onu bulmamız lazım.
Ya Asya nasıl bulacağız sapı? Kaç tane adam arıyor zaten. Yok işte.
Sahneyi çekeceğiz.
Nasıl çekeceksin sahneyi Asya? Baksana herkes toplandı gitti. Yani ekip toplayıp nasıl çekeceksin şu an?
Ekipsiz çekeceğiz. Yani gerçek sahne gibi ama. Oynayacağız ama gerçek gibi.
Nasıl yani? Sonu ne olacak?
Sonunda öpüşme de olacak, evet. Yani onu yakalamamızın tek yolu onu kışkırtmak bence. Ne diyorsun?
Yakalayalım o şerefsiz diyor.
Oğlum ben size demedim mi enerjiyi evden almayın diye?
Nereden bileyim? Elektrikler kesilmiş.
Bana cevap verme. Ben karar verdim. Ben seni boğacağım şimdi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Allah'ım.
Hocam! Tamam. Biz hazırız. Hadi başlayalım. Çekelim hemen. Kamerayı ver. Ver.
Aa, çekim mi başladı?
Aa.
Ne oldu ya?
Gelin gelin.
Hadi Asya. Başla.
Ne yapıyor bunlar ya?
Vallahi çok güzel şeyler yapıyorlar. Ya bizim hoca nerede? Hocayı bulun. Hoca nerede?
Şurada çekiyor işte.
Hani?
Ne yapacağız öğrenmişlerse?
Bir dakika içinde onlara gerçekten evli olduğumuzu kanıtlamak için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Ya ortaya çıkarsa gerçek olmadı? Ya sırrımızı öğrenirlerse?
Ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız?
Çok iyi, çok iyi, çok
Çok güzel, çok güzel. Çekiyor musun?
Bahri abi.
Bu. Oğlum hangisi daha iyi bunların? Ver bunu.
Yapacak tek bir şey var. Gerekeni yapacağız.
Emre. Yoksa düşündüğüm şey mi? Hayır.
Kayıttasın değil mi? Oğlum bana bak bak yoksa senin piyasanı sildiririm.
Sil. Yok abi, kayıttayım.
Tamam. Gir kayda.
Kayıttayım abi.
Bahri Bey'e bak ya. Aferin Bahri Bey.
Evet. Başka şansımız yok. Bırak kendini aş. Kendini aşk girdabına bırak.
Hayır! O öpüşme olamaz! Hayır!
Geldi.
Allah ne oluyor ya?
Tolga!
Aa, sapık gelmiş.
Bir dakika.
Ay dikkat edin.
Tolga! Tolga bırak! Tolga bana bırak.
Vur bir tane de. Bir tane de benim için vur. Vur bir tane de. Vur.
Dur.
Abi.